Biliyorsunuz dün hocamızı açıkladık. Bugün bence bize yakışır bir şekilde İsmail hocamızla geçici olacağını düşündüğüm vedalaşmamızı yaptık. 33 yıllık kariyerinde 15 takım çalıştıran, çıktığı 834 maçta 2.04 puan ortalamasıyla birkaç kez dünyanın en iyi 10 hakemi, 10 antrenöründen biri olarak gösterilen, 19 kupa kazanmış, adını son yıllarda futbol tarihine yazdırmış dünyaca ünlü teknik adam Jorge Jesus'u takımımızın başına getirdik. Biliyorum hangi yolda tercih yapsak bizim için ne yazık ki kazan kazan olmayacak. Taraftarlarımız bir nebze durum değerlemesi yapmakta geçmişe nazara zayıfladığını düşünüyorum. Zira Allah korusun iki maç kötü giderse çok iyi işleyen bir sistem vardı. İsmail Hoca'yı niye bıraktınız olacak. İsmail Hoca'yı getirseydik iki maç kötü gitti. Ya A plus hoca sözünüz vardı. O sözünüzü tutmadınız. İşte İsmail Hoca'yı getirdiniz diye bize yükleneceklerdi. Yani sonuçta her maçı da kazanamayacağınıza göre bir şekilde bize yüklenilecek. Ama ve lakin dün de basın toplantısı ifade etmedim. 2 senedir, yani 3 sezon. İlk sezonumun sonundan itibaren gönlümün bir yerinde bu hocayı, A plus hoca demiyorum, bu çılgın hocayı getirme hayalleri vardı. Ama gerçekleşmesinden çok uzak olduğumuz için bir şekilde de dinlendirilmedi. Ama geldiğimiz nokta itibariyle biz onu, o bizi sevdi. Kolay adam mı değil ama bu konuda da yani dünyanın 10 en iyi antrenöründen biri birkaç kez seçilmek kolay bir şey değildir. İmkanlarımız çerçevesinde gücümüz yettiğinin en iyisini getirdiğimi düşünüyorum. İnşallah bu mutluluk, bu hocamızın buraya gelmesinin mutluluğu ligler başladığı zaman, sonuçlar alındığı zaman daha gerçekçi, daha pekişmiş olur. Ağzınızda kuş tutsanız, ne kadar iyi iş yaparsanız yapın, ne kadar iyi kaynak yaratırsanız yaratın, ne kadar fedakarlık yaparsanız yapın, diğer branşlarda ne kazanırsanız kazanın, o top üç direğin arasında çizgiden geçmediği zaman hiçbir şeyin kıymeti, harbiyesi kalmıyor.
Bana göre en büyük atabileceğimiz en büyük kurşunu attık. İnşallah beklentilerimizin çoğu gerçekleşir ve bu güzel ülkenin 100. yılında biz şampiyon oluruz. Çünkü inanıyorum ki Fenerbahçe şu şanssız gidişatını kırdığı zaman kupalar arka arkaya gelecektir. Son 8 senedir 4 takım şampiyon olmuştur. Her sezonun başında Fenerbahçe şampiyon ilan edilmektedir. Ama Fenerbahçe'nin telafisi mümkün olmayacak derece hakkı yenen başka bir takımda yoktur. Ne hikmetse hep bize rastlıyor bu işin olumsuz tarafı. Tribünlere taraftarlarımızı rica ediyorum. Sonuna kadar hep destek, tam destek. Hiç olmadığı kadar bu desteğe sporcularımızın ihtiyacı var. Varsa benimle bir sorunuz, maç öncesi, maç sonrası ama maç oynanırken değil. Sizden bunu özellikle rica ediyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Topu alan oyuncu topu bir an evvel ayağından çıkarmak istiyor. Ve en güvenli pası veriyor. Hata yapmayayım diye korkuyor. Top almak istemiyor oyuncular. Top almak istemek ne demek biliyor musunuz? Ayağında top olanın pas verecek alternatiflerinin yok olması demek. Ve biz bunun, yani oyuncular profesyonel vesaire vesaire diyoruz. İnanın oyuncular insan. Ve bundan etkilenmemek mümkün değil. Şimdi benim pes etmem için çok çaba sarf edildi, çok uğraşıldı. İyi bir mesai harcandı. Hem içeriden hem dışarıdan. Dışarısı için bir şey söyleyemem ama içeride arka arkadaşlara rica ediyorum. Müsaade edin. Hep tek vücut olalım. Aynı hedefe odaklanalım. Aynı şarkıyı söyleyelim. Hani iyi bir uğraştınız. Olmadı. Herhalde benim kolay kolay pes etmeyeceğimi de şu an anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Böyle ucuz belden aşağı vurmalar veya benimle olan derdinizden dolayı camiamızın, kulübümüzün yeri geldiği zaman bazı sporcularımız etrafında yarattığınız soru işaretleri, spekülasyonlar en çok Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Ben üzülürüm, ben de insanım, kahrolurum belki, uykum kaçar ama sonuçta zarar gören Fenerbahçe. Ben değilim. O yüzden sizden rica ediyorum huzurlarınızda kongrelerimizin tüm taraftarlarımızdan artık kenetlenme vakti, Fenerbahçe destek olma vakti ve dışarıdaki Biraz sonra paylaşacağım bazı konularda Türk futbol ikliminde oluşan ve oluşturulmaya çalışan bu ilginç havayın kolay kolay olamayacağını ve görürsünüz yeri geldiği zaman Beşiktaş ve Galatasaray camiasının taraftarları da bu konuda bize hak verecekler. Onlar da bu işin parçası olacaklardır. Buna hep beraber dur diyelim.